Merhabalar dostlar, Dying Light ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son hatırlarsanız bir takım füze saldırıları e, gerçekleşmişti şehire ve şehir atmosferinde ne gibi değişiklikler oldu açıkçası çok merak ediyorum. E, suikast bölümündeydik. Hikayemizi şöyle bir okuyacak olursak şehir füze saldırısıyla harap olmuştu ve bir canavara dönüşüyordum. Waltz ve Williams bütün bu kötülüklerin hesabını vermeliydi. Bu sırada Jack Matt kalede albaya saldırmaya hazırlandı. Ve bizi de kendisi çağırmıştı. Jack Matt'in yanına gideceğiz. Map'imize bir bakalım. Haritanın diğer tarafında kalmış. Hızlı seyahat edebilirim. Ee, bak abi şu bina falan nereleri çöktü bu arada? Çünkü en son kaydettiğimiz, aa bak bu ilerisinde var bir enayilikler, görüyor musunuz? Bunları alalım. Bunlar önemli. Vay canına. Buralarda göz gözü görmüyor şu anda, merak ettim. Aa biz burada... Ah siktir. Ambiyansa bakmak istiyorum gençler. Harabe oldu buraları be. Aa. Göz gözü görmüyor. Sanki metro oyunu oynuyoruz. Hani Metro iki bin otuz üç. Bu arada Metro Last Light'ı satın aldım arkadaşlar. Bir ara ona başlamak istiyorum. Oha lan.
Uh. Temiz hava. Şimdi şu Jack Matt'in işini halledelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu bıçakları bayağı bir kullanıyoruz ya.
Who doesn't need one of those?
İki tane yükselttim bıçaktan ve galiba başka da bir şey kalmadı. Ne yazık ki. Ee, fırlatıcı, cehennem ateşi, kıvılcım. Evet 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 mesela fırlatıcıyı da kullanıyorum. Cehennem ateşini de kullanıyoruz değil mi?
You'll be packing now.
Bunu, bunu yükselttik.
Thanks for stopping here.
Cehennem ateşini hangisinde kullanıyorduk? Mesela şuna takmış mıydık? Kıvılcım ve cehennem ateşi kullanıyoruz ama yanlışı yaptık. Ee, sarı olan ürettik. Bizim galiba ee, öyle bir şey fark ediyor mu yani yüksel kısmında?
Don't let the selection dazzle you too much. Tell your friends to stop here.
Neyse ya. <laughs> Boş verin. Geldik abi mekana. Bu arada niyeyse oyunda şu anda müzikler çalmıyor be abi. Oyunun bu bölümünde müzikler yok galiba arkadaşlar. Ben de anlamadım ya. Az önce bir oyundan çıkındı girdim. Acaba ee, soundtracklerde bir hata mı oluşuyor diye. Bak hiçbir yerde buralarda mesela askeri müzikler çalıyordu falan. Bilmiyorum ya bug oldu ya bir şey. Ana menüde müzik çalıyor. Anlayamadım yani. Evet. Konsey toplanmış.
Before you stands Juan Rayner, guilty of treason and conspiring against the peace and order in Villedor. You conspired with the Butcher, the man responsible for the recent attacks.
Yes, I spoke with the Colonel, but only to save the city. The person you call the Butcher, he's innocent. The true Butcher is right there, on this ship.
What the hell?
What is he talking about?
Open your eyes! Matt is gambling with our lives as he did eleven years ago, when he killed half the city. Because of his hubris, the military failed to evacuate the city. You claim you serve justice. If this is truth, then I demand a real trial!
Matt was responsible for the missile strike years ago?
I, I'd heard some rumors, but...
It doesn't make any sense.
Ortalık karışıyor galiba.
Matt wants to attack the dam. If he does, the whole city will be flooded with chemicals. Do you all want to die?
Attacking the dam? That's suicide.
Someone should look into this.
The commander agreed on the trial you wanted. We checked all evidence. And in the name of law, justice, and order, You're sentenced to death for treason.
Aiden! Williams must not die! He's your only chance to... Ah!
Kurtarabilir miyim?
He was telling the truth. What if more attacks are coming?
He was just renegade scum. That's all.
Attacking the dam is madness.
Kurtarmayacağım.
Everyone knows that.
Ama var ya bak, bir kuntislikler dönüyor. Hayırlısı olsun ya. Bu Jack Matt'e biz güvendik. Bu Jack Matt'e biraz ee, destek verdik de sanki böyle biraz yanlış yaptık gibi geliyor bana ya. Dur bakalım. Jack, beni mahcup etme oğlum.
Here you are. For a moment there, I was afraid I'd lost you. Were you watching?
Yeah.
I've witnessed my share of executions, Aiden. The condemned will say anything to save themselves. That's why torture has proven ineffective.
Lawan told me you know a way into the stronghold. I need to get in.
As always, ready for action. Take a break. You don't look well. How'd things go with the G R E doctor? Did you get into the G R E database?
Yeah, I did, but the information I'd hoped to find wasn't there.
Hey, are you okay? Damn, let me get the doctor.
No, just wait.
Doktorun yapabileceği bir şey değil. Bize ne olacak böyle ya?
What's wrong with you?
Konuyu dağıt. Durum kötü. Yok. Bu adama ee, bunu söylersek şaka yani gibi bizi idama bile sürebilir. Bu adamın sağ solu belli olmaz abi.
<laughs> Just don't worry. I'm fine.
Are you sure?
İdamdan kastım yani ortadan kaldırmak.
We got bigger problems here, Jack.
Tehlikeliyiz, tehlike arz ediyoruz.
Like, what if Juan was right, and attacking the dam is too...
Juan was a liar and a traitor. He was just trying to whitewash his and Butcher's sins, that's all. Williams will pay for the bombing of the city. He knew what was going to happen. He'd withdrawn his troops from the places that were bombed.
I saw Waltz triggering the missile launch procedure.
If Waltz did anything like that, it was under orders from Williams. You asked me about getting into the stronghold. First, I need someone to sneak in there and lower the bulkheads. That'll lower the water level so we can get in through an airlock.
The stronghold has been impenetrable so far.
O kişi benim değil mi?
How's this someone sneaking in there?
The Butcher used trucks to evacuate his people from his camps. One of his drivers is on my, uh, payroll, let us say.
Payroll.
He's a fucking traitor.
Rüşvet.
But what matters is he's betraying our enemies. He'll get you inside.
Are you sure we can trust him?
Bir köstebek var karşı tarafta.
He's a renegade, isn't he?
It's the surest way to get into the stronghold, trust me. And the safest, to prevent the Butcher from flooding the city. Wait for my signal. I will re-establish my contact with the driver and let you know.
Tamam. Bu ne kadarlık bir bekleme olacak acaba?
Lawan,
Becerilerimize bir bakalım arkadaşlar. Bir tane daha beceri geldi. Ee, şu kaymaları, evet. Kaydıktan sonra ivme kaybetmeden zıplama. Belli başarılı parkur hareketlerinden sonra kısa süre boyunca hız kazan. Hmm. Zıplama olayını çok yapmıyoruz da. Şu benim neydi şu şu. İşime yarar. Bir yerlerden tırmanıyoruz. Tırmandıktan sonra hız kazanıyoruz. Bu aslında benim kullanabileceğim bir şey. Bu neydi lan bu arada? Koşuyor. Ha. Duvarlardan duvara atlama. Uf, bunda bayağı bir şey yapılır aslında. Düz duvara tırmanma bak, bu da önemli. Gel bunu aç gitsin ya. Yeterli.
Jack's got a plan for getting into the stronghold.
It was a massacre, Aiden.
What? Where are you?
Canteen, come here quick. Lots of casualties. Frank's in critical condition.
Mevzu var beyler.
Okay, I'm on my way.
Luan'ın yanına gidiyoruz. Nerede? Şurada. Ya ben ee, bir yandan da şu görevi de bitirmek, temizlemek istiyorum biliyor musunuz ya? Ama çok fazla fırsatımız olmadı. Şu Luan'ın yanına gidelim. Bak mevzu varmış. Katliam olmuş. Frank'i çok kötü duruma sokmuşlar ki ben Frank'e hiç ısınamadım. Kendisi bize doğru dürüst yardımcı olmadı. Tamamen pes etmiş bir durumda bir karakter.
You know what?
Yıkık.
Say what you want about Matt.
Zamanında başarısız olduğu için, adamlarını kaybettiği için yıkık bir karakter. Acaba benim seçimlerimden dolayı mı? Yani ben eğer o adam üzerinden oynasaydım hikaye onun üzerinden gider mi? Hala böyle Frank çok önemli bir karaktermiş gibi ee, bana lanse ediliyor Lawan tarafından özellikle, ama kendisiyle ana hikayede hiç doğru dürüst işler gerçekleştiremedik yani. Dostlar be. Şuraya girelim mi lan? Karanlık bölgededir ama değil mi o? üç tane konteyner var lan. Yok gece diyor zaten abi. Gece diyor. Karanlıkta. Gece girmemiz lazım oraya. Orası kıyamet gibidir. Ana baba günüdür ya.
Till today, I thought our chances against renegades were pretty good.
Bakalım daha sonrasında bir gün orada şansımı deneyeceğim.
Now, I'm not so sure.
Uf.
Who's going to take care of all these people?
Oo, saldırıya mı uğradı bunlar?
Why didn't anybody warn us?
Bandages. Get me more bandages.
What about Frank?
He's still fighting, but everything is gone. Drugs, water. I will kill them. I will kill Williams and Waltz. How could they have done this, Aiden? Psychopaths.
Lawan, it doesn't look good.
I'm here, I'm here. You're gonna be fine.
Biz bu adamla nasıl bir bağ kurduk ki böyle?
I'm sure I got the crap, Aiden.
Hemen çok fazla bir şey olmadı zaten aramızda.
Promise me, whatever happens, promise that Lawan will.
Tamam oğlum, Lawan bende.
She'll be safe, Frank. I promise.
Frank'le hiç bağ kuramadım ben şahsen.
Frank. Oh, Frank.
Frank? Frank? Frank! Bastard!
Geçmişi olan bir karakterdi ama.
Fight!
Tabii vakti zamanında o da bizim gibi koşucuydu.
You're a goddamn night runner!
Cesur bir adamdı. Kendisini tanıdığımızda yıkık bir karakter olarak tanıdık.
You promised you wouldn't leave me.
Wait, Lawan, where are you going?
To my place. To get ready. I'm gonna kill Williams and Waltz.
Goodbye, Frank.
Tamam, bekliyor muyuz?
Jack, what about that driver?
I need time, Aiden.
We don't have time. Frank's dead. And Lawan, she's going after the butcher on her own.
She's what? No! You cannot let her do that, Aiden. If she goes there now in this state, she'll ruin my plan. I just need more time. Stop her and wait for my signal.
You'd better hurry.
Burada benim daha iyi alabileceğim bir şey var mı? Var. Ee, satabileceğim şeyler var ancak satabiliyor muyuz? Bir bakalım.
I offer more. Ask and you shall receive, baby
Mesela maşallah hepsi iyi durumda. Ver şunu.
Why, thank you, honey.
At şunu da.
I wanted one of those.
At şunu da. Paralara da bakmıyor. Hiç paraya, bunlar bedavaya satılıyordu işte. Maksat yer kaplamasın artık. Tam kalsın o ya. Ondan sonra bunları da kullanmıyorum da neyse. Yerimiz var zaten. Buradan satacak hiçbir şeyim yok zaten tabii ki de. Şunu kullanıyoruz. Ee, şunu satabiliriz.
How'd you know I was after that?
Şunu satabilirken şunu da satabiliriz. Dediğim gibi bütün kıyafetler, eldivenler çıkmıyor satarken. Sebebini anlayamadım çok ilginç bir şekilde. At abi bunu.
Baby, I totally needed that.
At bunu da. At bunu da. Bunları da at.
And here was I worried about running out.
Çok fazla kıyafet şeylerini falan taşımaya gerek yok yani. Buna parkur experience'ı artarken hasar ve can yenilemesi bunun biraz daha düşük oluyor.
You're a mind reader, baby cakes.
Giydiğimin aksine. Bunu da at, bunu da at. Tamam. Bayağı param var. Ee, satın al kısmında benim işime yarayabilecek de bir şey pek yok yani. Çok para ya. Gerek yok ama bayağı param var ha.
Save your booze money and shop here more.
In between drinks, are you?
Sen de parayla çalışmıyorsun değil mi? He yok, parayla takıyorduk, taktırıyorduk bunları galiba. Satın al da. Ne lan bu? Üretim parçaları. Yükseltmeler. Paraşüt. Abi paraşütü güncellemek lazım tabii ya. Tırmanmak hani. Ama bunlar için askeri teknoloji lazım. Hadi be. Paraşütleri falan deli gibi kullanıyoruz. Onları mutlaka e, yükseltmekte fayda var. Tamam ya, buralara çok girmeyeyim. Başka kim var burada benim iş yapabileceğim? Kimse kimse yok gençler. Lawan'ın yanına girelim. Gazını alalım birazcık.
Hey, Lawan? Lawan, you there?
I'm here.
You can't go to the stronghold, Lawan.
Zaten şu an pek gidecek durumda değil gibi.
Want a slug?
I just came here to beg you to stay put. That's it.
That's it? Just be a friend, Aiden. Can you just sit here with me? Frank, wherever you are, this one's for you.
It's hard to think of a better way to remember him.
<sighs> When you say it like that, it's actually really, really sad. Now drink.
Lawan, I, it's not safe for you to be around me. You know I can't control it. When I was with Jack, I, I almost turned. I'll manage Waltz on my own. You know this is between me and him. He'll tell me what happened to Mia, how to stop my transformation. Then I'll leave.
So this is a goodbye?
Sort of. Maybe not.
<sighs> Stop talking nonsense. There are U V lamps here. I'm safe, and I just want to make one thing clear, Aiden. One thing. I'm going with you. We'll kill them together. You'll get your revenge. Don't deprive me of mine.
Lawan'ı ikna etmeye çalış, kabul etme ve konuşmayı bitir.
Lawan, you need to stay away from the stronghold.
Bak buradaki seçimlerimizle bu kadının yaşayıp yaşayamayacağını belirleyebiliriz galiba.
Why? 'Cause fucking Jack said so?
And we'll get him. But, uh, not today. Not like that. It's too risky. You'll die in there, and
<laughs> And why do you care? Hmm? Spare me your whatever that was gonna be. Ugh!
it's okay to be angry.
And who the fuck are you? Hello, Mister Buddha, Captain fucking Yoga Enlightenment. Good to meet you. Now shut the fuck up. Give me back my friend.
You talking about me? Or the bottle? I don't want you to get killed. That's all.
<sighs> Stop pretending you're my father, Aiden. That was Frank's role. I'll miss it. I miss him.
Yeah, I know.
<sighs> Are you ever afraid? Like, really afraid?
What do you mean?
Are you ever afraid that this is pointless? That after all this effort, you won't find your sister? Ever?
I'm more afraid of what I'm turning into. That I'll become a monster. Like the ones we're fighting.
<laughs> You won't be a monster. Ever. Give me your hand. <laughs> I won't bite. Well, not hard. <clears throat> Remember?
You see, you're like my brother. You'd never hurt me.
Kardeş mi? Peki.
You'll never become a monster in my eyes. Anyway, don't worry. I won't go to the stronghold. You can relax now.
<sighs> You sure?
Yes. I'm crazy, but not that crazy. I'll wait. That grumpy old bastard kept saying that I'm the future of the Night Runners. He'd come back from the dead and kill me if I did anything that stupid. To Frank. Aiden,
Yes.
Ne içti be?
I'm drunk.
<laughs> No shit.
And I'm sad.
Well, let's put you to bed.
Okay. Don't leave me alone tonight, okay? Just, just stay here.
<laughs> Sure.
Bu bir rüya, değil mi? Ne oluyor lan?
Oh, shit! Something's happening to him!
Ha, rüya görüyoruz.
He's turning!
Aa, hatırlayamadığımız o anları hatırlıyoruz şu anda.
Get the fuck off me!
<sighs> Lawan?
Bir an olsun Lawan'ı öldürdüğümüzü zannetmiştim, biliyor musunuz?
Lawan?
Aslında büyük bir bomba olurdu yani.
What the?
Abi gitti değil mi kız?
I couldn't stay. Sorry. You went anyway? Oh, Lawan.
Aiden, everything's ready. The driver's waiting for you.
Ya senin şeyine tüküreyim ben.
His truck is parked by the old shopping mall at Garrison and River End.
Lawan went after the butcher.
What? You were supposed to stop her! Not good. If she's caught, the plan is ruined.
They'll kill her.
Okay, listen. Getting in there is extremely difficult. Even if she could, it would take her some time.
Bu arada Jack Matt'in de şeyi düşündüğü yok ha Lawan'ı.
Get your ass in gear and find the driver.
Sadece planı bozulmamasının derdinde.
On my way.
Planı bozulmasın yani.
Lawan? Shit.
Ya paraşütü falan mesela upgrade edebilmiş olsaydım şu anda muhtemelen çok daha hızlı, daha yükseklere sıçrıyor olabilirdim. Vallahi bu yan görevlerde bayağı bir hikaye var ama
Papaverine. Lawan? Can you hear me? I'm on my way to the Colonel's stronghold. Wait for me there. And hang back and don't go after the butcher until I get there. You hear me?
ne oldu şimdi, aracın geçmesinin bir yolunu mu bul? Buradan itibaren ana hikayeye ilerletirsen son bölüm başlayacak. Devam etmeden önce şehirde yarım kalan işlerin olmadığına emin ol. Abi son bölüme geldik. Tabii ki bu son bölüm birkaç parttan oluşacaktır. Ee, yani dostlar, oyunda şu anda aktif olan ve yapmadığım bir tek şu görev var. Burada da biliyorsunuz çeşitli yaratıkları tespit ediyoruz ve inceliyoruz. Bu böyle gidiyordu. Ee, karakterimiz iyi durumda. Oldukça fazla silahımız var. E, bu oyun gerçekten bu şekilde bitecekse de zaten yapmadığımız aslında çok şey var malum. Yani burada işte alınabilecek karargahlar, işte su şeyleri falan filan vardı. Elektrik böl- bölgeleri. Bunları açtıkça e, haritayı güncelleyecektik. Bunları çok fazla yapmadık. E, olsun, gene de yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla şey yapalım.
Yani bu şekilde ilerleyip bitirmeye bakalım biz oyunu, ana hikayesini. Genelde benim oynadığım özellikle açık dünya oyunlarında ben bir şeyleri yüzde yüz bitirmem. Zaten çok fazla zaman alıyor. Maksadımız ana hikayeyi gördük. Karakterimiz güçsüz de olmadı maşallah. Epey de güçlü bir karakter oldu diyebilirim. Ee, yani artık rahat ilerleyebiliyorum. Bu son bölümden kastı ne kadarlık bir son bölüm? Yani gerçekten böyle bir, bir saat, iki saat falan mı kaldı, yoksa son parta geçip orada da bir uzun bir süre gidecek mi bilmiyorum ama bu uyarıyı verdiğine göre geri dönüşümüz olmayacak arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandıralım. Belli ki orası uzun sürecek ya. Burayı burada bitirelim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım Dying Light iki nasıl bitecek? Merak ediyorum şahsen. Hikaye konusunda benim için çok fazla ön plana çıkmış bir oyun olmadı. Bu oyun özellikle yani oynanış mekanik anlamında bana çok keyif verdi. Ee, fark etmişsinizdir zaten. Baya baya Assassin'e ve Stalker'a ara verdim ve her gün neredeyse yani oyun bilgisayar geçtiğim zaman hep bunu oynayasım geldi, oynadım. Çok zevk verdi. Ama böyle hikayesi çok kopuktu. Yani şey öyle çok sizi sürükleyen, alıp götüren, etkileyici, e, bir hikayeye sahip bir oyun değil bence. Şu raddeye kadar ki bundan sonra da ne olsa bunu kurtaracağını pek zannetmiyorum. Ee, görelim bunu. Bitirirsek ne ala, bitirirsek direkt God of War'a gireriz. Teşekkürler. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşçakalın.